Merhabalar, muzlu çikolatalı krep için malzemelerimiz Nutella, kakao, yumurta, kuru üzüm isteğe göre, su, un ve pudra şekeri ve karıştırmak için de malzemelerimiz.
Evet, ilk önce yumurtayı kırıyoruz kasemize ve çırpıyoruz. Hemen arkasından suyumuzu içine döküyoruz ve suyla birlikte çırpıyoruz. Daha sonra pudra şekerimizi ekliyoruz. Bu arada devamlı çırpıyoruz. Evet, pudra şekerinden sonra vanilya şekeri. Vanilya şekerini saymayı unutmuşum. Malzeme listesinde görebilirsiniz. Kakao. Evet, ve en sonda unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Unu da çırparken dikkat edin. Yavaş yavaş eklemeniz gerekiyor çırparken. Evet. Krep hamurumuz böylelikle hazırdır. Şimdi yapmaya geçiyoruz. Evet ve ısınmış bir tavaya bir damla sıvı yağ koyuyoruz. Ve bir kepçe yardımıyla krep hamurundan tavamıza yayıyoruz. Tavanın büyüklüğüne göre. Ve sonra biraz tavamızı böyle eğriletip bütün tabanını yayıyoruz hamuru. Evet, şimdi pişmeye bırakıyoruz. Bu prosedür birkaç saniye sürüyor ve üzerinde kabarcıklar oluştuğu zaman çevirmeye hazır krepimiz. Çeviriyoruz ve diğer tarafını da pişiriyoruz. Evet, böylelikle pişmiş krebi alıyoruz bir tabağa ve bir muz içine alabiliriz. Ve böyle sarıyoruz, rulo yapıyoruz. Açık kısmı alta gelecek.
Muzumuz daha büyük olabilir. İki kenardan dışarı bakabilir. Ve şimdi sosuna sıra geldi. Şimdi sosumuz için soğuk sütü sıcak Nutella'ya karıştırıyoruz. Nutella'yı önceden mikrodalgada ısıtırsanız daha güzel oluyor. Kaşık yardımıyla sos kıvamına gelene kadar karıştırın. Yani 2 kaşık Nutella'ya 1 kaşık süt gerekiyor hemen hemen. Ve bu sos kıvamını alıyor. Yani hazır sosa hiç gerek yok. Çok güzel sos oluyor böyle. Ve muzlu krepimizin üzerine döküyoruz. Gezdiriyoruz isteğe göre. Çok veya az. Ve üzerine yani fındık veya ceviz unu ekleyebiliriz. Ve kuru üzüm üzerine atabiliriz. Bunların hepsi isteğe göre ama muzlu krebin üzerine çikolata sos eksik olmaması gerekiyor. Benim alternatifim böyle. İsterseniz böyle bir deneyebilirsiniz. Hem besin değeri yüksek hem de çok lezzetli bir tatlı oluyor. Evet, denemenizde fayda var derim ben. İsterseniz daha güzel gözüksün diye kesebilirsiniz. Bir tatlı olarak ikram etmek isterseniz kesmenizde fayda var. Evet, böyle kesip misafirlerinize veya çocuklarınıza sunabilirsiniz. Çok güzel ve lezzetli bir yemek. Herkese afiyet olsun diliyorum. Ve bu tarifimi beğendiyseniz bir like verirseniz çok sevinirim. Başka tariflerim için Facebook sayfama, YouTube kanalıma veya bloguma da beklerim. Evet, hoşça kalın.